Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Oyuncu'dan ben Burak. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Uzun süredir gelmeyen bir video bu. Ee, yanımda Günce ve Bora var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, Günce benim kuzenim, Bora da kardeşim olur, bilirsiniz zaten.
Ve Burak, buradan sana şey diyorum.
Çoğu videomuzda olurum.
Ben YouTube'da benim kanalımda Burak'ın e, reklamını yapıyorum ama sen beni etmiyorsun sanırım.
Ya aman her neyse işte.
Kardeş kanalıyız bu arada, onu söyleyeyim.
Bak benim videomda sen oluyorsun. Senin videolarında hiç ben yokum. Çok az var.
Çünkü gelmiyorsun.
E ne yapayım, vakit olmuyor.
Şu ortada mı buluşalım? Çünkü sen karşıdasın da.
Ben ortaya atlayacağım valla.
Valla ben de öyle yapacağım. Türk var mı?
Türk var mı? Yok o.
<laughs> Yok o. Tamam, hızlı koşma. Ama çok da... Ah. Oha, o da hack. Bir tane hack var. O diamond, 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 diamond arkadaşlar.
Oh.
Diamond aldım.
Oo, mükemmel şeyler aldım.
Bir tane ee, bir dakika anlan ananı.
Ben atladım aşağı.
Ya, reklam çıktı.
Herkes bulunur. Bu, e, karışık olacağız mecbur.
Ya niye ortaya atladınız?
Abi ya çıkamıyorum ben buradan.
Oradan çıkılmıyor, var mısınız?
Abi ya ben sudayım. Heh. Örümcek
Ben hemen itemlarımı giyeceğim.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Ben de.
Geldim, geldim, geldim. Neredesiniz? Gördüm sizi Burak. Oha, biraz bir şey var.
Heh. Şimdi alın göğüslük isteyen.
Ha, ha, ha. Burak adam var, adam, adam, adam.
Deri. Aa, kesin o adamı.
Adamı kes. Bu benim, bu benim. Diamond'um var ha. Onu söyleyeyim. Ya item, bana lütfen item verin. Hiçbir şeyim yok.
Tamam. Ya adamdan çok az item geldi. Demir pantolon.
Ben, benim hiçbir şeyim yok.
Al bir de neredesin?
Buradayım.
Atıyorum.
Demir göğüslük var oğlum.
Ama alınmıyor.
Evet, alınmıyor Burak.
Tamam, almayı denemeyin yoksa atılırız.
Aynen. Şey, ben de ee, chestlerde artık yapabileceğiz. Bu mecbur.
Günce abla pantolon atayım mı? Zincir.
Bora atılmıyor ki.
Doğru.
Tamam, ben aşağılara iniyorum.
Hmm.
Ben de.
Bora gitme. Ayrılmayalım.
Bence Deathmatch'te buluşalım.
Herkes farklı yere mi gitsin?
Çünkü e, herkes ayrı ayrı chestler bulacak. Ki daha çok itemimiz olsun. Aynı chest'i bulursak nasıl herkesin bir sürü item olacak?
Doğru.
Düşünün yani.
Burası biraz şeydi ya. Yukarı çıkamaz mıyız buradan? Aşağı ineceğim ben.
Güzel de bir yer yok ki ya.
Aşağı yok mu ya yol ya? Kaldık mı? Allah. Benim bu arada diamond'ım var ha. Ee, bir de çakmağım var.
Bende de çakmak var. Şu ağlara düşmemek istiyorum ben ya.
Deathmatch'i altmış ay altı altmış diyorum.
No, burada tuzak.
Aa, burada merdiven var. Aa, aa chest.
Ama şurada pro var.
Ha, bu, aa buradan çıkış varmış.
Ha biliyorum.
Ay ben çıkıyorum valla.
Bence çıkma.
Neden? Yukarı mı?
Aldım.
Bora sen aşağıdaki chestleri bul, tamam mı?
Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Ben ta çok aşağıdayım ya.
Ben yukarı... Oy, oy. Ya abicim benimki çok donuyor ya.
Günce beni takip et.
Burak çok ca yemeğim yemek lazım. Bir tane potato var, yiyeyim mi?
Ye ye.
Pişmemiş ama.
Ye, bir şey olmaz. Aha adam var.
Biraz beni bekle. Kes sen. Geliyorum.
Hmm, kesten olur mu hiç? Gel. İnşallah adam güç, güçsüzdür.
Geliyorum ya. Koşamıyorum ki.
Güçlüyse ayvayı yiyeceğiz.
Can, yani yemeğim var. Burak bu arada diamond çok önemli.
Bir.
Aa chest buldum. Alayım mı?
Günce gel. Günce gel.
Geldim. Geldim.
Adam güçlü ama canı az galiba, kaçıyor.
Five minutes kaldı. Bir dakika sonra ortaya koşalım. Orası...
Üf! Ya ben burada kaldım ya.
Ağlama.
Bir yetim de yok.
Bu ara merdivenden yukarı çık.
Çıkılmıyor işte, ben burada kaldım. Nereye girdim?
Geldim. Geldim. Neredesin? Bu mu adam?
Hı.
Burada kaldım.
Adam ek lan galiba.
Geliyorum. Tek tek tek. Al işte ya, ne yazıyorlar.
Seni geberteceğim lan.
Aynen. Burak sen yoksun bende.
Nasıl yokum ya?
Ya nasıl donuyor ya?
Nereye girdim ben ya?
Gideceğim vallaha. Atacak beni Hunger Games'ten. Admin inşallah beni görmez.
Üf.
Burak sen bende yoksun.
Çünkü ben bayağı uzaktayım. Sen o adamı görüyor musun?
Hayır senin yanındayım ben. Ah gördüm.
Heh. Aldım adamı.
Hiçbir şey alınmıyor ki.
Ya itemleri alamıyorum ya.
Evet biliyorum.
Çok fena bak.
Ah, ah, ortaya.
Bora ağlama.
Sen beni görüyor musun?
Dayan orada, deathmatch'te buluşacağız.
Abi altın kılıçtayım.
Bir şey olmaz. Ben de taş kılıcım.
Bu ara ben de altın kılıçlıyım.
Sanki çok iyiyim taş kılıcı.
Burak ortaya mı gitsek? Sen neredesin ya?
Bilmiyorum.
Baksana sen yoksun bende.
Ben bir yerlerde dolaşıyorum valla.
Vallahi ben şuralara dalacağım.
Ben de öyle bir yerlerdeyim.
Deathmatch'te görüşürüz. Tamam. Ben ortaya gitmeye şu an çok çalışıyorum da.
Ben de çalışıyorum da şuradan nasıl çıkacağım ya?
Aa chest buldum.
Abi şuradan nasıl çıkacağım ya?
Göğüslük falan var. Ya. Admin.
Ortaya bir adam kapmış galiba.
Yemin et. Ben item falan buldum çok iyi. Yani çok iyi değil de deri falan buldum. Yani deri itemlar.
Ben
Da iyi değil. Bazıları altın çabuk kırılacak bir şekilde. Bu arada ben video olduğunu unuttum ha. <laughs> Şimdi aklıma geldi.
Ben madenin aşağısına iniyorum.
Bir isim gördüm. Armorum çok iyi kaplamıyor ama iyi.
Abi ben böyle kare şeklinde bir yerdeyim.
Seni bulmaya çalışacağım Bora.
Ya ben kayboldum.
Aa, chest buldum.
Ben de buldum.
İnşallah gelin.
Bu arada camlı bir yerden geçtim mi?
İyi bari bir şeyler geldi de.
Yok. Böyle.
Demir memir geldi.
Ben böyle bir yerdeyim abi ya ama nasıl bir yer olduğunu tarif edilmeyecek bir yer.
Demir memir. Ben yine aynı noktaya geldim.
Dur, birinin birinin yazısını gördüm.
Kim? Durayım mı?
Ha dur. Burada chestler var.
Oo, sen e, madendesin. Ben dışarı.
Abi ya sen...
Ya beni Hunger Games'ten atacak sanırım.
Ben... Ben birisinin yazısını görüyorum.
Duruyor mu?
Evet.
Tamam, benim o.
Biraz hareket ediyor.
Two.
Geliyorum Bora oraya.
Ya yemek yemem lazım ya.
Gördün mü abi beni?
İyi bari doyuruyor bu da. Çok koşmamak lazım.
Dur Bora. Habire habire chestler buluyorum.
İyi bari itemlarım. Üf. Bir kılıç bulsam çok iyi olacak da.
Neredesin abi ya?
Bak Bora, yazımızı görüyoruz ama buluşamıyoruz.
Neden?
Ben şimdi senin yazını kaybettim abi. Ben böyle tabela bir tabelalı bir yere atladım.
Ne? Ay. Ya ben ben ortayı bulamıyorum ya.
Mecburen deathmatch'te buluşacağız Bora.
Hepinizi kaybettim.
Ben ortaya bulmuştum. Demir kılıç yaptım hatta.
Ben bir daha bu, buraya atlamayacağım ya.
Biliyorum.
Normal chest mi bulsak acaba ya?
Aa, ortayı sanırım buldum. Bulamamışım. Ama başka bir yere geldim.
One minute kaldı.
Aynen, bu arada hemen hızlı bir şekilde. Oo! Chestler dünyası buldum buraya.
Sanki yiyeceğim var.
Oh. Bir dakika, neyim varmış? Tamam. Bunlar bana gerekmiyor.
Abi itemlarım kötü yalnız ha.
Benim çok iyi oğlum. Ben demir şeyler buldum. Yemek. Oh, yemek.
Çok kötü ya.
Sanırım biraz yemek yemem lazım. Burada ben chestler dünyası buldum.
Hadi inşallah aramızdan biri kazanır ya.
Yani inşallah. Da...
Aa, dövüş yapıyorum. Seni keseceğim.
Oo.
Seni geberteceğim.
O yemek de buldum, çok güzel.
Geberttim adamı.
Ya ananı.
Benim bir tane demirim var.
Sıfırlanan.
Abi kimin bir tane demiri var?
Ne?
Hiç kimsenin bir tane demiri var mı?
Benim üç tane demirim var.
Hadi hadi.
Four, three, two, one, go.
Hiç kimse birbirlerine vurmasın.
Birbirimize vurmayalım. Kaç kişi var?
Ana biz kalmışız.
Aa!
Aa aynen. Bekleyin, vurma kimse.
Ay.
Kimse kimseye vurmasın.
Oo, abi ya.
Ay şurada. Şurada bir adam var. Sen ben sende gözükmüyorsun. Ana adam öldü.
Lan?
Adam öldü.
Ne oldu?
Adam öldü.
Tamam hadi kapışacağız mecbur.
Ya sen de sen bende gözükmüyorsun.
Abi ben de.
Ya sen ama ya gözükmüyorsun.
Ben de gözüküyorum da abi ya. Sen çok güçlüsün.
Ama gözükmüyorsun ki.
Ya ağlamasın kimse. Aa lava düşeceğim.
Yapmıyorum.
Oh. Üh, sen bende gözükmüyorsun. <laughs> Abi.
Sonunda kaldık.
Ah, gördüm.
Neredeyiz neredeyiz?
Bir el daha mı atalım, ne dersiniz?
Ama olur yapacağım değil.
Aa, dur bir dakika.
Tek vuruşa geberirim ben.
Ben bir el daha atalım bence.
Oh, kazandım. İki elmasım var lan.
Ha işte bir tanesi benden geldi. Hmm.
dokuz dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun böylelikle sonuna gelmiş olduk. İlk Hunger Games videomuzu çektik. Daha önceden çekmiştim ama sildim o videoları. Neyse arkadaşlar, size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.